Tekrardan çiftlikten merhaba arkadaşlar. Erzincan'a gittim geldim. Ee, diyorum ya iki günde bir gidiyorum. Bak ne yiyor görüyor musunuz? Abi yediğine bakar mısınız? Azatton. Bak Yıldız orada. Paşa yedi. Ondan sonra Ejder yedi. Ejder'e bir daha vereceğim. Bak Böcük ne yiyor? Harika. Azap yiyor. Bu kızım burada yiyor içeride. O kızımı da getirdim. Ee, hala ona bakıyorum arkadaşlar. İyi bir yere gitmesi için. Ya biz bunun mücadelesini vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Buradan Hüseyin abime, Can abime bol bol selamlarımı gönderiyorum. Hüseyin abimi ben çok seviyorum. Arkadaşlar gerçekten bu camiadaki çok düzgün, çok insan gibi insan diyebileceğimiz insanlardan birisi. Hüseyin abiyle biz sonradan tanıştık ama gerçekten Hüseyin abi bugüne kadar arkadaşlar e, hani böyle insanlarla e, muhatap olursunuz ya, hani hiç bana böyle bazen mi bile dedirtmedi yani. Hüseyin abi gerçekten çok düzgün bir abimiz. Hüseyin abiyi çok seviyorum. Şirinime çok iyi bakmış. Hüseyin abinin efsane kangalları var. Arkadaşlar Hüseyin abinin gerçekten elinde şahane kangallar var. Yani böyle antika, antika, antika diyebileceğimiz türde hayvanlar var. Hüseyin abimi çok severim. Hüseyin abi iyi ki varsın. Gerçekten senin gibi bir abimle e, neye üzgünüm biliyor musun? Geç tanıştığım için. Sen çok değerli bir insansın. Hüseyin abim cansın, var olasın abi. Benim her zaman Hüseyin abimle inşallah kardeşliğimiz, dostluğumuz, abi kardeşliğimiz devam edecek. E bakın Azat yiyemedi. Ondan sonra bakın burada fazla attım arkadaşlar. Hani yiye, yiyemeyen gene gelsin karnını doyursun. Ee, şöyle söyleyeyim, dört kova et getirdim. Bunlar büyük kovalar. Ee, her biri nereden baksanız otuz otuz beş kilo. Yani şöyle söyleyeyim, iki kova buraya dağıttım. yetmiş kilo arkadaşlar. Yani her birinin önüne nereden baksanız iki buçuk üç kilo et atıyorum. Bak Yıldız yiyor. Ejder'e vereceğim. Ejder az önce ateş var ya, Ejder'e bir girme girdi abi. Ateş çok tehlikeli arkadaşlar. Ee, bu, bu arada inşallah Taner abinin söylediğine göre Ateş, e, Toprak, Zalimlioğlu hep birlikte gidecekler. Taner abinin biraz işleri biraz garip oldu bu ara. Ee, Taner abi de kızgınım, açık söyleyeyim. Ben lafımı esirgemem. Ee, yani önceden söylerim, sonradan söylemem. Ee, Taner abi daha önce Doçka'yı da alacaktı. Bizi bayağı uğraştırdı. Taner abiyi de severim. Taner abi iyi bir insandır. İnşallah yakınına gelecek, alacak. Şimdi bakıyorum burada Azat'ı açmışım.
Paşayı açtım. Rahat yemek yesinler diye. E, hiçbir tanesi e, ne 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 böceğe. Ya bak e, toprak Dumo psikopat arkadaşlar, bildiğiniz gibi değil. Yani yedi altmış beş Dumo. O yüzden yani e, şimdi her türlü dişiyi bulursunuz ama vallahi böyle manyağını bulamazsınız. Bak damar çok önemli. Ya bunu da üretiyoruz. Bak Dumo çok damarlı bir dişi. Ya diyorum ya arkadaşlar, bazen erkeklere dalıyor. Çok tehlikeli bir sıkıntı bir dişi. Yani bu işler böyle boylar, postlar bunlar hiç ifade etmiyor yani. İşte Azat'ın e, neyine güveniyorum? Diyorum ki Azat e, böyle şey davranabilir ama Azat bir girerse selamünaleyküm diyorum ya, böyle <laughs> espri yapıyorum. E, Dumo çok kıymetli bir dişi. E, şimdi biz ne yaptık? Dumo bir taraftan e, baba, dede. Ah be ulan şunu söylemekten bile var ya o kadar çok üzülüyorum ki. Dede Azap damarından işte bir tarafı. Bir tarafı işte Gurce. Gurcem efsane bir dişi. Şivan Bozo. Erzurumlu meşhur Berez'in öz kızı. Ee, arkadaşlar aslında soylu dişiler getirmek lazım. Biz bazen yanlış yapıyoruz. Ya bu dişi güzelmiş. Ee, bunu besleyelim. Ee, bak bu boylu, boylu postlu ama gerçekten bu işi e, biz işte bu merhametimiz var ya. E, biz bu şekilde devam edersek, ben bazen işte videolarımda onu söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız yani böyle getir götür oho ne köpekler ya, üretirsin onu, ben de yaparım. Bak burada var ya ben gram acımam olmasın. Bu arada konudan konuya atlıyorum, kusura bakmayın. Yani burada gram acımam olmasın var ya, bir temizlerim burayı diyelim mesela. Neler getiririm buraya, üretirim. Ama işte biz e, <laughs> bir yandan da bu hayvanlara sevgimizle yani bir hikaye yazmanın peşindeyiz arkadaşlar. Sigara içiyorum, kusura bakmayın, gölgede göründü. Normalde hayatta ben videolarımda sigara içmem. Özür dilerim sizlerden. Yani Gurce o anlamda arkadaşlar bir tarafı Azat, bir tarafı işte Gurce ee, şey Boz, e, Dumo kızımızın. E bir yandan çocukluğundan beri onu sevdiğimiz bir hayvan. Annem o gün geldi mesela işte Dumo'yu seviyor. Ya böyle göremezsiniz arkadaşlar. O kadar büyük bir sevgiyle yapıyor, yapıyoruz bu yapıyoruz ki bu işi. E, Dumo ve Azap'tan bahsedeyim ben size. İşte bir taraf Azat, dede Azap'a dayanan bir damar. Baba damarı yani. Bir taraf işte Gurce, Berez soylarına dayanan bir soy. Ondan sonra bir taraftan baba Azap'ın özoğlu, bir taraftan anne sapın sapı antika diyebileceğimiz kangal. Yani bunlar güzel damarlar. Sıradan işler değiller arkadaşlar. Bak o kadar ben sevgime kıyamama rağmen e, gene de e, ikisini bir arada götürmeye çalışıyorum.
Ee, e, Dumo'yla Azap'ın çok sağlam damarı gelecek. E, bu benim tahminim. Ben az çok bu işten anlıyorsam yani yavruların yüzde yirmi beşi Azat'a benzeyecek renk olarak. yüzde yetmiş beşi baba Azap'ın soyunu alacak. Çünkü damar bir taraftan baba Azap biliyorsunuz. Paşama gelecek olursak bu paşamı ne yapacağız? Paşayı sahiple... Oo paşa! Ya oğlum ben seni kaç sefer oraya tedavi yaptım. Niye iyileşmiyor ya? Bir dakika dur, dur, dur. Oğlum senin orada ne var ya? Abi burada bir ufak bir şey var. Bak kurtlanma da yapmıyor. Yani böyle bir enteresan. Yani böyle dişleri hallenince mi kanıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Ya paşamı da çok seviyorum arkadaşlar. Ya biz e, hayvanların tümünü seviyoruz. Tosun Paşam'ı çok seviyorum. Ya ama bir taraftan hayaller peşindeyiz. Ee, bir taraftan bakıyorsunuz insanlara çatır çutur köpek getirip götürüyorlar. Ee, acımıyorlar. Açık söyleyeyim yani böyle. Ya benim buradaki hikayemi insanların çoğu görüyor arkadaşlar. Neyse. Çok ben şimdi ben hikaye yazıyorum. Olaylarına girmek istemiyorum. Yani görüyorsunuz. Bak benim elimde Azap var. Bak çok çok şahane bir köpek. Azap var ya. Yani az çok tipten anlayan, köpekten anlayan bu köpeğin gerçekten kalite olduğunu anlarlar. Ya biz ne doksanlık köpekler gördük arkadaşlar. Yani e, kuzu gibi meleyen. Soy soy. Bak soy çok önemli. Azap soyu bunlar. Baba Azap'ın damarları bunlar. Bir tarafta Azat. O şeylere girmeyeceğim artık. Çünkü o konuyu kapattım ben. Daha bir şey kimseye kanıtlamamı gerek yok. E, o konuyu kapattım. Bundan sonra da kesinlikle prim vermeyeceğim. Kesinlikle e, o arkadaşın niyetini az çok anladık zaten. Prim vermeyeceğim. Daha selam dahi vermeyeceğim. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani bunlar soy arkadaşlar. Bak işte baba baba Azap'ın damarı, ondan sonra yıldız gibi dişi var elinde çok şükür. Bak Dumo var, Gurce var. Abi Gurce çok kıymetli bir dişi. Bakmayın ben Gurce'yi var ya öyle yani inanın şansa bala denk getirdim aldım yani. Hayatta elimize geçmeyecek bir hayvan. Çok Erzurum'un eski köpeklerinin soylarından Gurce. Arkadaşlar ilk geldiğim zamanları biliyorsunuz. Gurce yani yaşlı olmasına rağmen Bozi mozi dalıyordu. Bozi'ye bir dönüyordu. Bozi'yi patates ediyordu arkadaşlar. Bitiriyordu yani. Ya bu Gurce'nin soyu çok sağlam bir soy. Helal olsun adamlar yapmışlar. Yani soylarını devam ettirmişler. Şu anda Gurce Erzurumlu Berez'in öz kızı daha adam bak geçen konuştum. Diyor ki bu damar kalmadı diyor artık. Herkes diyor buna dönmeye başladı. Bu damar diyor kurtçu da diyor. Bizim Yaman da belki o yüzden gitti. Açılan bir köpekti hayvan.
İşte bak mesela işte Azat gibi bir hayvandan işte Dumo'yu aldık. Dumo psikopat. Geçen burada Bozi'ye daldı. Anlatmışımdır mutlaka. Ya Bozi'yi altına aldı. Bozi'yi silkeliyor. Deli. Bu işler boy, post bunlar. İnanın yani ces- cesaretle alakalı. Yani o yüzden Azap'la benim bu Dumoş'um, fındıkım yaramaz. Ya bir pırtıktın lan sen bizim evde büyüdün fıstıkım. Babam seni o kadar seviyor ki sen de babamı çok seviyorsun. Babamı geçen burada gördün neler yapıyor. Çok özlemiş. <laughs> Az kaldı şurada üç dört ay sonra köydeyiz. Tamam mı benim fındıkım? Evet, hepsine bakıyorum. Karınlar doydu. Hepsi çok güzel doydu. Ee, bir ejdere vereceğim. Bir de ateşe vereceğim. Ateşin geçen Azap burada. E, ha bu arada aklıma gelmişken e, o kadar e, şapşik diyelim. Gerizekalı demeyeyim de. İnsanlarla uğraşıyoruz ki işte Azap, Azat e, şey yapıyormuş. Çiftlikte enikleri boyuyor. Abi burada al, alfa köpek. Anlatabildim mi? Köpek alfa. Yeri gelir en büyüğüne dalar. Yeri gelir canı sıkar eniye de dalar yani. O al, alfalığını gösterir. Yani sen der ki mesela Ateş Azat'ın yemeğine yaklaşmaya çalışır. Veya Azat su iç, örnek veriyorum. Azat su içmeye gider. Azat'ın suyuna yaklaşır. Azat der ki alfa benim. Ben suyumu içerim, ondan sonra dalar. Ee, geçen dalmış ateşe. Ya gerizekalılarla uğraşıyoruz. Ateşin şurası şişmiş. Ama durum iyi. Takip ediyorum. Kurtlanma yok. Bir şey yok. Ateşimi çok seviyorum. Yani böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Bu köpek ya. Ya insan değil yani. Lan ne yapıyorsun paşa? <coughs> Hapşırık tuttu. O yüzden <laughs> kestim videoyu. Yani deseniz ki lan insansın sen. Yazık değil mi? <coughs> Pardon. Çok yaşa diyenler size çok yaşayın. Şimdi desen ki lan otuz beş yaşında adamsın. Utanmıyor musun? <coughs> Allah bir başladım ben de başlıyor arkadaşlar. on yaşındaki çocuğu dövmeye yani dersin tamam insan lan akıl var şey var. Abi bu köpek köpek. <coughs> Hadi bakalım. Çok yaşalı bitiriyoruz videoyu. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere. Bunlar köpek arkadaşlar. <coughs> Hayda bir başladım ben de var ya en az kırk sekiz tane hapşururum yani. Ee, bu benim dedemde de varmış. <coughs> Ay Allah'ım ya Rabbim, nereden başladık? Selamünaleyküm ya. Şimdi ben eve gidene kadar hap-, hapşırırım ya.
<coughs> Allah. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Ben bir kendime geleyim abi. Gözlerim gözlerim yaşardı. Ee... <coughs> Allah seni kahretmesin lan. Git lan. Bunlar <laughs> böyle tuhaf insanlar. Ben geçen gün <coughs> şurada video çektim. Dedim ki hodri meydan ulan dedim. Hepinizin attığı iftiraları dedim, sizin bir tarafınıza monte edeceğim. Hala cevap yok. <coughs> Bekliyorum dedim. Gelin benim evime oturalım. Gene ben sizi adamlar gibi ağırlayacağım. Yazın lan dedim bana. Yazın oraya. Deyin ki bunları bunları hepsinize tek tek cevap vereceğim. Yeter ya. Öf, hapşıra hapşıra. Yani arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Bak böyle işte. Böyle acayip acayip adamlarla uğraşıyoruz. Neymiş? Azat işte çiftlikte yavru köpekler anca boğar. Ya kardeşim ya. Ya oğlum biraz düşmanlık yapacaksan da dürüst düşman ol. Adam ol. Ona göre düşmanlık yap. Neyse arkadaşlar bayağı hapşırık tuttu. Ben belli ki yani bir, bir saat falan hapşuracağım. Çünkü ben de bir başladım öyle gidiyor. Görüşmek üzere. Yarın görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Sakin sakin bak hepinizi açtım. Hey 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 hey. Hey. Hey tamam sakin sakin. Sakin. Hayır. Hayır. Bak güzel güzel gezeceksiniz. Tamam sakin. Birazdan içeri kapatacağım. Bak yemek için açtım. Sakin. Tamam sakin. Tamam aferin paşa. Paşa güzel. Azat rahat dur. Çık oradan. Azat rahat dur. Çık oradan. Azat. Tamam sakin sakin. Ya oğlum.